Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu: hocam benim boyun düzleşmem var. Burada gösterdiğim gibi acaba boyun eğriliğim tekrar eski haline döner mi? Düzleşme için ben tedavi alsam, egzersiz yapsam acaba normal, sağlıklı bir omur şekline gelebilir mi? Biliyorum birçoğunuz bu soruyu merak ediyorsunuz. Bana o kadar fazla mesaj geliyor ki hocam böyle bir problem iyileşebilir mi diye. Bu videoda detaylı bir şekilde iyileşir mi? İyileşirse nasıl iyileşir soruların cevaplarını veriyor olacağım. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin öncelikle kısa bir şekilde boyun düzleşmesi ne demek? Nasıl semptomlar doğuruyor ve nasıl iyileşir? İyileşirse soruların cevaplarını vererek videomuza giriş yapalım. Öncelikle boyun düzleşmesinin ne olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Bizim boynumuzda, sırtımızda ve belimizde burada gösterdiğim gibi bazı eğrilikler var. Bu eğrilikler belli açılarda var. Yani bu açıların değişmesi durumunda, azalması durumunda burada gösterdiğim boyunda ya da belde düzleşme, artması durumunda da boyunda ya da belde çukurlaşma problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz ki aslında doğada da bu böyle. Eğer bir şey normalinden saparsa, azalırsa ya da artarsa bazı problemler oluşturabilir, karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla boyunda ya da belde bu çukurluğun azalması, bu eğriliğin daha düz hale gelmesi evet bizde bazı problemler oluşturuyor. Çünkü bizim omurgamızın içerisinden sinirler geçiyor. Dolayısıyla şu şekilde duran, boyun bölgesi için bahsediyorum buradaki görselde olduğu gibi, şu şekilde duran ve hafif bir çukurluğu olan yapı arkaya doğru gelir ve düzelirse içinden geçen sinir yapısına maalesef baskı yapar. Bu baskı ile birlikte de ilerleyen dönemde tabii fıtıklar da görülebilir ama en sık karşınıza çıkan şey şiddetli boyun ve omuz ağrısı olur. Özellikle boyun düzleşmesi problemi olan kişiler gerçekten çok şiddetli ense kökü ağrısı, çok şiddetli boyun ağrısı, elleri sürekli burada gezerler, omuzları ağrır. İlerleyen vakalarda ellerine inen uyuşmalarla karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla çok iyi anlıyorum. Bu düzleşme geçer mi hocam? Ağrılardan bıktık. Geçerse nasıl geçer soruları tabii ki de aklınızın bir köşesinde durmadan dönüyor. Size bilimsel çalışmalarla bu sorunun yanıtını vermek istiyorum. Evet, boyun düzleşmesi özellikle semptomatik olarak tedavi edilebilen bir rahatsızlık. Yani ağrılarınız azalabilir. Omzunuza vuran ağrılar, keçelenme hissi, iğnelenme hissi ortadan kalkabilir. Yani aslında bulguları ortadan kaldırabiliriz. Ama Uzun vadede yine yapılan çalışmalara bakıldığında boyun düzleşmesinde omurların tekrar eski hali alabildiği, size buradaki çalışma görsellerini de bırakıyorum, yine aynı şekilde kanıtlanmış. Peki hocam bunu nasıl yapmışlar? Yapanlar ne yapmışsa biz de yapalım diyorsanız, yapılan çalışmalar traksiyon terapisi, manuel terapi, egzersiz terapisi ve bununla birlikte kayropraktik tedavinin boyun düzleşmesinde o eğriliğin tekrar oluşması için size fayda sağladığını göstermiş. Sadece burada şöyle bir detay var. Kişilerin eğriliği oluşturan mekanizmaları her kişide farklı. Yani sizin omurga yapınız farklı, günlük yaşamınız farklı. Dolayısıyla tedaviye verdiğiniz cevap da farklı. Yine bir başka hastanın durumu tamamen farklı. Sonuç olarak size şu kadar hafta şunu aldığınızda bu düzleşme ortadan kalkar kimse diyemiyor. Ama yapılan çalışmalar yine şunu kesinlikle söylüyor. En az on haftalık bir süreç. Yani eğrilikte bir değişim elde etmek istiyorsak on hafta gerçekten düzenli bir şekilde dediğim yöntemlerin kombinasyonu şeklinde bir tedavi programı ile ilerlemeniz. Yine hocam ben eğrilikten geçtim de ağrılarım düzelsin istiyorum diyorsanız yapılabilecek en güzel şey fizik tedavi ile birlikte, yani manuel terapi, elektroterapi ile birlikte egzersiz terapisini birleştirmeniz. Çünkü o bölgedeki yumuşak dokuların desteğini değiştirebilirseniz, manuel terapi ile o bölgelerin mobilitesini değiştirebilirseniz, yani hareketliliğini, ilerleyen dönemde şu boyun ağrılarından, sırt ağrılarından kurtulabilirsiniz. Sizin için ben ücretsiz bir şekilde bir boyun düzleşmesi programı hazırlamıştım. Buradan çıkan linke tıklayarak o programa ulaşabilirsiniz ve o programın altındaki yorumlara da göz atabilirsiniz. Gerçekten boyun düzleşmesi olup ağrıları çok ciddi düzeyde azalan hastalarım var. Eğer doktora ya da fizyoterapiste gitme imkanınız yoksa buradan çıkan o videoya bir göz atmak belki sizin faydanıza olabilir. Ama onun dışında ben bu yola baş koydum ve her şeyi düzelteceğim diyorsanız da evet, size bu videoyla tekrar tekrar söylüyorum. Boyun düzleşmesi bulguları ortadan kaldırılarak da tedavi edilebilir ve aynı zamanda boyun düzleşmesinde eğrilik tekrar dönüştürülebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım sizde de böyle bir problem varsa canla başla bu problemi iyileştirebilmek için kararlı bir şekilde hem egzersiz hem manuel terapi bu konuda ciddi bir ilerleme kaydedebilirsiniz ve yaş aldıkça bu bölgelerdeki ağrıları uzaklaştırabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.